Türkiye'de evet ya bak sürdürüle biz oradan çıktık. Türkiye'de sürdürülebilir bir proje biz çıktık.
Hı hı.
Nasıl ivme kazandı burası, aldı başını gitti filan. Kendimizi kandırmamamız gerekiyor.
Hı hı.
Bunları ben hep şey söylüyorum. Olumsuzluk da çok önemli bir çıktı.
Evet.
Bakın illa olumlu olmak konumunda değil.
Evet.
O proje olumsuz olur ama bize o kadar çok ders öğretir ki, o kadar şeyler öğretir.
Hı hı. Kesinlikle.
Biz bunları alabilmeyi bilmeliyiz ve bunlarla birlikte aynı hatayı yapmamamız lazım.
Hı hı.
Ama biz bu ülkede o hataları defalarca yeniden tekrarlıyoruz çünkü bir öncekinden ders almıyoruz.
Evet.
Bu sorunu artık aşmalıyız bence. Verimlilik anlamında bir noktaya gelmeliyiz. Tek...
Popülarite yaklaşımından uzaklaşmamız gerek <clears throat> gerekiyor diye düşünüyorum.
Aynen öyle. Aynen. Aynen. Aynen.
Çünkü evet, yani özellikle kırsal turizm dediğimiz an, hani konuyu seçerken, konuyu ekrana taşırken de özellikle aman doğru mesajı verelim kaygısıyla taşıyoruz.
Popülist bence bu, bu olaylara yaklaşırsak çözüm üretemiyoruz.
Ee, baktığım zaman ya kırsal turizm maalesef popüler olmaya, hani tırnak içinde popüler olmaya başladı. Ondan kaçınmamız gerekiyor proje bazında özellikle söylüyorum. Kaynakları da kötü kullanmak gibi bir lüksümüz yok. O kadar da zengin bir ülke değiliz. Yani çöpe atacak kadar zengin bir ülke değiliz.
Kesinlikle. Evet.
Tekkeköy'e dönelim. Kızıyorlardır ekran başında.
Kızıyorlardır şimdi.
<laughs> Evet.
Bugün onların Hacet Bayramı. E, Hacet Bayramı önemli. Bu e, ihtiyaçtan kaynaklanan, bereket için yapılan.
Hı hı. Evet.
E, Hacet Bayramı yaparlar ki tam böyle döneme girildiği dönem ürünlerinin daha çok bereketli olması noktasında dualar edilir filan.
Hı hı.
Bugün Tekke Köyü'nde de Hacet Bayramı var.
Hı hı. Evet.
Ve e, hava aradım programa girmeden önce, muhtar bir Cengiz diye bir muhtar var.
Yağmur var mı?
İnanılacak gibi değil. E, diyor ki sobaları yakmaya başladık, hava çok kötü filan diyor.
Eyvah eyvah. Çok soğuk.
<laughs> Evet, beraberinde.
<laughs>
Fakat bu Tekke Köyü'nün bir özelliği var. Çok önemli.
Hı hı.
Tapduk Emre'nin kızı Bacım Sultan'ın olduğu bir türbe.
Hı hı.
Tekke eskiden aşların doyurulduğu yer burası.
Evet.
Kazanlar sürekli kaynarmış burada.
Hı hı.
Bilir misiniz, Tekke Köyü halen bunu devam ettirir.
Hala devam ettiriyor.
Bizim turlarımız gider, turlarımız gittiğinde çorba, ekmek, su ve çay verirler.
Hı hı.
Ücretsiz olarak.
Evet.
Yaş ortalaması altmış beş üzeri. O yaşlı teyzeler ve amcalar bu çorbaları hiç suratları kırışmadan hem de o sevgiyle onları kalkıyorlar, çorbaları yapıyorlar.
altmış beş üzeri. Değil mi? Sevgiyle. Yunus'un yeri değil mi?
Tur kaç kişilik olduğu önemli değil. yüz kişi, yüz elli kişi falan çorbaları yapıyorlar ve getiriyorlar önlerine, bunları ikram ediyorlar.
Hiç fark etmiyor.
Muhtar beni arıyor. Haftaya tur var değil mi diyor filan diyor.
<laughs> Çünkü yeter demesi yok değil mi?
Hani şey demesi lazım. Ya yeter artık. <laughs> Ama bu çok önemli. Bu kültür demek ki yaşayabiliyor.
Ellerine emeklerine sağlık.
Bunları işte kırsal turizmin en önemli unsurlarından bir tanesi bu kültürü yok etmeden bunu yapabilmek.
Evet. Evet.
Eğer siz kültürü değiştiriyorsanız, kültürü yozlaştırıyorsanız sizin yaptığınız kırsal turizm değil.
Değil.
İnsanlar oradaki o kültüre, o inanışa, oradaki yaşam biçimine geliyorlar. Bu çok önemli. Onun için de biz elimizden geldiğince yozlaşmadan, O kültürümüzü yok etmeden insanların o kültürle tanışmasını istiyoruz biz.
Evet.
Gelip işte iletişim dediğimiz, birbirimizi etkilediğimiz noktalar bu. Bu ülke zaten çıkacaksa Yunuslar sayesinde, Tapduk Emreler, Hacı Bektaşlar, ya bunlar, bunlar Mevlana'lar sayesinde çıkacak.
Kesinlikle. Değil mi? Kesinlikle. Hı hı.
Çünkü o kültürü birazcık daha anlayabilsek çok iyi aydınlığa çıkacağız gibi, çok farklı bir yere geleceğiz.
Çok başka bir yere geleceğiz. Kesinlikle. Biz bir kez daha Tekkeköy'e selamlarımızı, sevgilerimizi gönderelim. O o duaların içerisine dahil olalım istiyoruz.
Evet, hepsini öpüyoruz. Büyüklerimizin ellerinden öpüyoruz, kucaklıyoruz onları. Evet, evet, evet,
Yunus'un, Tapduk Emre'nin memleketine selamlar, sevgiler gönderelim. Kültürü yozlaştırmamak önemli dedik.
evet,
Ee, onları koruyabilmek önemli. Ve hata mıdır, kasıt mıdır bilinmez fakat hani kırsal turizm gibi başlayıp kitle turizmine de dönüşebiliyor. Böyle de tehlikeler görebiliyoruz.
evet,
Dolayısıyla o ayrımı çok iyi yapmak gerekir diye düşünüyorum. İzleyici açısından hani mevsim yaz dedik, her ne kadar soğuk olsa, sobalar yansa da artık yaza doğru geliyoruz, illaki havalar düzelecektir. Kırsal turizm ve kitle turizmi açısından farklar, nasıl bir keyif alacaklar, neler görecekler, biraz daha böyle hani ruhlarına dokunacak neler söylersiniz, biraz daha cazip hale getirelim.
evet. Şimdi tabii ki kitle turizme geldiğinizde siz bir otele girersiniz.
Hı hı.
Otelde bir alanda yaşarsınız. Kırsal turizme geldiğinizde o kadar bir açık alan vardır ki.
Değil mi?
Oo, ufkunuz falan genişler orada.
Özgürsünüz. Özgürsünüz.
Aynen.
<laughs>
Kırsal turizme geldiğinizde otellerde kerhen insanlar birbirlerine selam verir. Kırsal turizmde birbirinize dokunursunuz. Orada merhaba demezsiniz.
Hı hı.
Çözemezsiniz. Merhaba nedir biliyor musunuz? Merhaba dediğiniz an benden size zarar gelmez anlamına gelir.
Gelmez. Tabii.
Onun için orada herkes birbirine merhaba der.
Evet.
Herkes birbirine selam verir orada. Oturur, sohbet eder, hemen senden nereden geldin, ne yapıyorsun, ne ediyorsun diye sorar.
Değil mi? Kesinlikle. Yarım saat sonra da zaten yılların dostluğu başlamış olur.
Yani evet, Evet. Demek ki birbirine dokunabiliyorsun. Bir başka şey, kırsal turizm küçük işletmelerin yaşadığı bir alan.
Hı hı, hı hı.
Kitle turizmi daha çok sermaye gruplarının, büyük sermaye gruplarının gelip büyük otellerin yapıldığı bir yer. Burada kırsal turizmde küçük işletmeler olduğu için bu insanlar yerelden oluyor.
Hı hı.
Yereldeki insanlar işte pansiyonculuk yapıyor, ürünlerini satıyorlar.
Tabii.
Bütün hizmet alanlarını bundan götürüyorlar. İlginç olan biliyorsunuz ki dünya ekonomik krizden kurtulmayacak. Bu ekonomik krizde ayakta durabilen küçük işletmeler.
Evet, tabii.
Bütün dünya küçük işletmelere dönüyor artık.
Küçük işletme. Evet.
Biz inatla büyük işletmeler kurmaya çalışıyoruz. Kırsal turizm diyor ki ben yereldekine kaynak sağlarım, yereldekinin para kazanmasını isterim.
Hı hı.
Onun için orada küçük işletmeler olacak diyor.
Evet.
Ve bunları yapmaya çalışıyoruz. Onun için bu birbirinden ayırt edici özelliklerle birlikte artık insanlar, hele belli bir yaş üstünde olan insanlar huzur istiyor.
Değil mi?
Dinlenmek istiyor. Daha çok sohbet etmek istiyor.
Konuşmak istiyoruz, değil mi?
Konuşmak istiyor.
Konuşmaya ihtiyacımız var artık.
İletişim kanallarımızın açık olması gerektiğini düşünüyoruz.
Kesinlikle.
Çocuklarımızı düşünün, bilgisayar başından kalkmıyor. Benim kızım şimdi Nallıhan'da, Nallıhan'da geziyor, soruyor mesela, abi yaprak nereye gittim diyor. Şurada şurada diyor. Siz büyük kente çıkartın da görün. Yani mümkün mü bunu?
Değil mi? Kesinlikle öyle.
Onun için oradaki iletişimler ve oradaki güven bir başka şey. Kırsal turizm Türkiye için çok önemli modellerden bir tanesi. Ama bizim korkumuz şu. Şu anda biz bunu engelleyebilecek düzeydeyiz.
Hı hı.
Nallıhan'da tek bir tane yeni yapı yaptırmadık.
Bu çok önemli.
Biz bu yapılarımızı, mevcut yapılarımızı, mevcut yapılarımızı onardık.
Dokuyu bozmuyorsunuz. Evet. Hı hı.
Şunu söylemek gerekiyor, belki atladım, çok önemli. Bizim başarımızın arkasındaki en önemli sırlardan bir tanesi kaymakamlığımız, belediyelerimiz, sivil toplum örgütlerimiz, esnafımız, bütün hepsiyle ortak hareket ettiğimiz için başarı var.
Hepsiyle ortak hareket.
Hepsiyle biz otururuz, tartışırız, konuşuruz, neler yapacağımıza karar veririz ve karar verdikten sonra herkes üstüne görev düşüyorsa bunu yapar.
Tam koordinasyon. Hı hı. Önemli sıkıntılardan biri budur biliyorsunuz.
Kısır çekişme yoktur. Evet, kısır çekişme yoktur.
Hı hı.
Kaymakamlığımız, belediye